Herkese merhaba arkadaşlar, ben Wortmen, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Ben gayet iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle Pet Simulator 99'da en hızlı gem kasma taktiklerini göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Arkadaşlar ilk önce birinci dünyaya gelelim hemen. Devam ediyoruz. Birinci dünyadan geldik arkadaşlar. VIP'niz varsa kesinlikle VIP'de aktif olarak kasmanız lazım. Çok güzel boostlar ve şeylerle kasılabilir, kitaplarla ve boostlarla. Buradaki şeyleri de atarsak gördüğünüz gibi çok 2-3 saniye içinde 200-300K, 1 saat içinde 150K falan gem kasma şansını yakalayabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar buradaki lootları da toplamayı unutmayın. Her zaman bunları toplayın arkadaşlar, geldiği kadar. Böyle gelin buradan zaten çok ucuz bir şekilde alabilirsiniz. Ben update'i bekliyorum zaten şu an. Petlerim güzel bir durumda. Bu arada arkadaşlar bu videoyu atıldıktan 3 saat içinde toplam size 50K gem artı elimdeki güzel petlerden vereceğim. Haberiniz olsun. O yüzden Discord adresime gelmeyi unutmayın. Her video atıldığında 3 veya 4 saat içinde çekiliş yapıyorum. Ve elimdeki güzel itemleri size veriyorum. Bu huge olabilir, gem olabilir, herhangi şeyler olabilir. Videoya devam edelim. Arkadaşlar buradaki şeyleri almayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar fuse taktiği gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu petler nasıl çıkıyor onu gösterebilirim size fuse taktiğiyle. Rank atlama taktiğiyle gelebilir. Haberiniz olsun. Rank atlamak çok kolay zaten oyunda gördüğünüz üzere. Ben bunu bitirdim. Bunları almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde kasmak isteyen arkadaşlar. Ben buradaki levelleri maxlamaya çalışıyorum bu arada. Burada en iyi güzel bir şekilde hani VIP'si olmayanlar ama en azından güzel bir şekilde diamond yani gem elde etmek isteyenler. Arkadaşlar bundan 10 tane koyarsak lucky leveli 100 oluyor. Bu lucky levelinde de bir sürü gördüğünüz gibi şeyler veriyor. Buradan bunların çıkma ihtimali bile oluyor. Arkadaşlar şimdi burada bunu yazdığına bakmayın. Bunun 10 katı daha fazla veriyor. 130K elmas gibi bir şey. Ben size şey olarak koyacağım. Şu an SS'i koyuyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kazanabilirsiniz. Buradan 10 tane ekstra koyarak. Haberiniz olsun. Yine buradaki itemleri almayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada size en kolay bir şekilde hani VIP gibi bir yer göstereceğim. Hemen top bizi fırlatsın. Burada çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Sürekli elmas şeye düşüyor burada. Ben VIP'im olmadığı zamanlar burada kasıyordum. O yüzden elmaslar burada güzel düşüyor. Haberiniz olsun.
Burada veya yan tarafında kasabilirsiniz. Zaten petleriniz güçlü olduğu için buradaki şeylere tek atacaktır. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi elmas gelmeye devam ediyor. Büyük sandıklar düşecektir burada. Haberiniz olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Pet Simulator 99 videoları da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.